Unutmuşum, şimdi aklıma geldi. Unuttum.
Evet, süper.
Ama hiç <laughs> şeysiz oturmuş zaten.
Altta yine boşluk oluşuyor kendine.
Evet.
Tamam. Güzel.
Doğrultusu çok önemli. Bu aşamaya kadar titizlikle getirip dümeni yamuk yapıştırırsak, dümeni söksek de böyle gövde formunda bir bozukluk olabiliyor. Artık sona doğru gittikçe iyice titizlenmemiz lazım. Peki bunu nasıl dümeni dik olarak yapıştırabiliriz? Bunu göz hizalamasıyla bunu yapıştırmamız çok zor. Bir de 120 derece açıyla üçünü yapıştırmak. Bunun için nasıl çözümler üretebilirsiniz? Şu malzeme torna sektörünün kullandığı Rovelver Pens denen bir malzeme. Yani tornacıların hızlı bir şekilde parçayı işlerken hızlı bir şekilde değiştirmelerine olanak sağlayan bir malzeme. İç çapı buna da uygundu. Ben de bunu atık malzeme, hani hurda fiyatına aldığım bir şeydi. Yaklaşık 2000-3000 lira civarında bunun sıfırı. İçine de şöyle bir şey yaptık. Bunu buraya oturttuğumuz zaman bu roketin doğrultusunu sağlayacak. Bu da roketin içerisine motor çapında.
İçine girecek.
Buradaki yarıklar da 120 derece açı ile eşit olarak açılmış ve 1,5 milimetre dümen kalınlığı rahatlıkla içerisine giriyor. Daha ince dümenleri yapıştırırken bu sıkıntı. Neden sıkıntı? Ben içine daha ince bir dümeni koyduğumda sağa veya sola yatabildiği için içinde doğrultuyla ilgili sorun yaşıyorum. Ama 1 milimetre, özellikle 1,5 milimetre için hatasız yapıştırabiliyoruz. Onun dışında ne yapabilirsiniz? L alüminyum boru profil alabilirsiniz. L alüminyum profil.
Köşebent.
Ben bunları kestim. Köşebent deniyor bunu hocam.
Evet, Aynen, Köşebent.
doğru adı. Köşebent. Bunu kestim ve Marin kontrayı 120 derece çizikler açtık üzerinde. Ortasına da 10.1 milimetre bir delik açtık. Üstünde lazer çizgileri ben karşıdan çok net görünmüyor ama o çizgilere bu köşebentleri uygun yani hizalayarak uygun şekilde hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Roketimizi şu şekilde koyup dümenlerinizi Minim modelci mandallarıyla buraya tutturarak üçünü de roketin doğrusunu ayarlayıp yapıştıracağız. Ama yapıştırırken buraya yapışmasın diye ben bunların üstüne koli bandı yapıştırdım. Dümenler yapışmaması için. Şunun uygulaması daha kolay. Diklik sağlama bunda daha hatasız. Diklik sağlama işlemi.
Şöyle yapabiliyor muyuz bunu? Mesela iki tane L'yi, iki tane de şöyle yapmış olsak, iki L'nin arasına girecek şekilde.
Kalınlıklar farklı hocam. Her pasta kalınlığı farklı ya.
Onun için.
Evet.
Boşluk oluşuyor.
Yani şu boşluğu oluşturalım iki L arasında diyoruz.
O sabit kalınlık için evet de farklı farklı.
Yapılabilir. Yapılabilir.
Şimdi burada nasıl yapıştırılır bunu göstereceğim.
Sabit olacaksa olur. 1,5 inç.
Roketimizi bu standa koydum. Dümenlerinizi tabii daha önceden kontrolünü yaptınız. Yüzey örtüşmesi tamam.
Ufak biraz ama.
Bu pens içindeki bu yarıklara sıvı yapıştırıcı gelirse dümenimiz metale yapışacak. Bir de siz buradan yapıştırıcıyı vurduğunuzda yapıştırıcı ağacın su yollarında ilerleyecek. Bak aşağı yönlü geçmeye çalışacak. Siz yukarıya sıktım zannetseniz de aşağıya doğru ve çapraz olarak su yolunda yapıştırıcıyı çekecek. O yüzden hocam bir hızlı yapıştırıcı rica edebilir miyim?
Hızlıca bir yapıştırıcı yapalım.
Bir tanesini şöyle aldım.
Sen şimdi.
Aldım. Roketime dayıyorum iyice. Dayadıktan sonra üst kısımdan tutunmasını sağlayacağım sadece. Altlar şimdi önemli değil. Üst kısımdan yapıştırıcı aktı şeyden elimden ama. Hocam bunu bir çıkartacağım hızlıca çünkü tam kanala yapıştırıcı girdi. Yapışmadan <clears throat> çıkarmak istedim. Üstten tutturdum. Alt kısım yapışmadı. Sonra bakıyorsunuz. Doğrultunuz iyi. Doğrultunuz iyi veya müdahale etmeniz gereken bir durum var. Arkadan hafifçe müdahale edebilirsiniz. Doğrultumuz şu an için iyi. Tekrardan bakıyorum. Gayet güzel. Presbant ile balza arasından yapıştıracağım. Yapıştırıcıyı sürüyorum. Bekleyin. Şu an dümenimiz yapıştı. Tam kurumadan da yerine oturtmayalım.
Eğer kanal içerisine yapıştırıcı dökülmeseydi ben üçünü de üstten tutturup hızlıca diğerlerini de yapıştıracaktım. Şimdi diğer uygulamayı Esra hocama yaptıracağım. Esra hocam buyurun.
Hocam üstten
Bir tanesini bir yerleştirelim dümenimizin. Diğer türlü hocam.
Ters. O yukarı aşağı gelecek.
Bir dakika, ters mi tuttum?
Şöyle.
Ha evet, tamam. Çektiğine göz
Biraz daha aşağı inecek. Zaten yere temas ediyor. Daha fazla itemezsiniz.
Tamam.
Şimdi bu konumda siz üstten yapıştırıcıyı şuraya kadar, bunu da
Şöyle yukarıdan aşağı doğru mu geliyor?
aşağıdan yukarıya doğru hocam. Aşağıdan hafifçe bir damla gelsin. Yukarıya doğru çekin. Aktı mı?
Akmadı.
Bir daha. Tamam. Bir
Akmadı.
de diğer taraftan. Burada biraz aktı. Bir de aşağıdan yukarıya. Tamam.
Aşağı aktı sanki ama fazla mı akmış oldu?
Metale doğru gidiyor mu hocam?
Aşağı doğru biraz aktı ama.
Yani aşağıdan gittiyse gider.
Tamam. Şu an yapışma yok.
Çıkaralım. Tamam.
Biraz bekleyelim. Ağaç tutunsun iyice. Diğerine geçelim. Arada bir hareket ettiriyorum ki yapışmış mı diye. Şimdi bunu da yapıştıralım hocam.
Tam aşağı geldi.
Hocam bir saniye bir bekleyelim. Hocam sizi buraya alabilir miyim? Şu sehpayı kaldıracağım ki göz hizasında yapalım bu işi.
Bunun üstüne kapatacağız. Düşmeden.
Evet. Daha rahat oturmayalım. Hocam şimdi geçebilirsiniz buraya.
Doğru mu?
Ben tutayım. Şimdi kağıdın formunda kırışıklıklar var ise roketin formunda bunu elimle destekleyerek dokunmasını sağlıyorum oraya. Evet, yeterli hocam. Tamam. Şimdi varsa şuralarda fazlalık var ya, peçeteyle orayı silebilir misiniz? Dokunduğumuzda elimize falan yapışmasın. Yine arada bir oynatın. Oynuyor.
Tamam. Şimdi çıkartacağız. Çıkması kolay olmuş.
Çıkartıyorum.
Tamam.
Doğru.
Şimdi kontrol eder misiniz buna?
Evet.
Doğru. Şimdi bunu ne yapıyoruz?
Hafif orayı yukarı doğru.
Arka taraftan şuradan şöyle tam kağıda temas etmesini sağlayıp yapıştıracağız.
Tamam. Bunu yine yeter.
Evet. Şimdi artık yapıştırıcının temas etmediği her noktaya sürerek geliyor mu hocam o yapıştırıcı?
Orayı yapmamıştık değil mi? O düz yeri yapmamıştık değil mi? Simi yapıyoruz.
Şuna bir de yapabilir miyim böyle?
Hı.
Ha.
Tamam.
Daha önce şu eğimi yapmıştık. Ha.
Arka tarafta yapalım.
Sizinki de düz oldu altıya.
Düz olmaması mı gerekiyor hocam?
Tamam.
Yok, olabilir. Öyle. Yani değişebilir de bizde yarım saat farklı.
Kaldı. Anlamadım. Hepsi düz olunca
Şunda sanki biraz daha gibi.
şu yapışmamış.
İlk önce yukarıdaki eğimi yapıyoruz değil mi? Yapıştırmak için.
Hı hı.
Alt kısmı elde
Kanala yapışmaması için ilk önce üstten yapıştırıyoruz.
Üstteki eğimi yapıp bırakıyoruz. Sonra çıkartınca altını boşa çıkınca yapıyoruz.
Hı hı. Sonra çıkartıp alttan.
Hı.
Kağıdı dik değil.
Tamam. Yukarıdan bırakınca aşağı iniyor.
Evet.
Tamam. Güzel.
Esra Hocam.
Kullanıyor mu yani?